Ya siz ne laftan anlamaz şeylersiniz, bıraksanıza peşime. Hala beni takip ediyorlar ya. Acaba annemler beni görünce ne tepki verecek?
Gitmekle hata yapıyorsun Efekan. Gittiğin gibi beni kapının önüne koydukları gibi seni de kapının önüne koyacaklar.
Saçmalama be, saçmalama. Onlar benim ailem. Beni asla kapının önüne koymazlar. Yeter artık, kapat çeneni. Zaten başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi. Labubu, seni görmek falan istemiyorum.
Bizi görmek istemiyorsun ama sen de bir labubusun. Farkında değilsin galiba. Bir dönüp aynaya baksan iyi olur.
Aynen öyle oğlum. Sanki yani biz labubuyuz da sen nesin, insan falan mı? Sen de labubusun. Kendini görmüyor musun?
Merak etmeyin. Kendimi en kısa süre içerisinde bu labubu denilen saçma şeyden kurtaracağım. Şu halime bak be. Allah sizi ne yapmasın, beni ne hale getirdiniz. Umarım annemle babam beni eve kabul eder.
Biz aslında iyi niyetliyiz Efekan ama sen bunu anlamıyorsun. Hadi beyler biz gidelim. Biz Efekan'la arkadaş olmak istediğimiz için böyle bir şey yaptık. Ama Efekan bunu anlamayacak kadar salak galiba.
Neyse Efekan, biz parkta olacağız. Eğer gelmek istersen parka gelirsin. Muhtemelen annenle baban seni kabul etmeyeceği için sokakta kalacaksın. O yüzden de parkta seni bekliyor olacağız.
Vallahi şimdi çıldıracağım. Oğlum sizle arkadaşlık yapmak isteyen kim? Neyse ya neyse. Defolun gidin. Şu an tek derdim var. Sadece ailemin beni böyle kabul etmesi. Sadece tek derdim bu şu anda. Canım ailem, herkese merhaba, ben geldim.
Hı, sonunda geldi işte bizimki. Efekan neredesin? Hı, Efekan, senin bu halin ne? Ne oluyor? Olamaz.
Üzgünüm canım ailem. Çok kötü şeyler başıma geldi. İnanamazsınız.
Efekan, her şeyi anlat hemen. Bu halin ne senin?
Lan Efekan nasıl lavaboya dönüştün? Ya çok değişik duruyorsun.
Ay Efekan abi çok korkutucu duruyorsun. Biraz böyle küçük olsan sevimli oyuncak gibi olur ama büyük olunca böyle yaratık gibi duruyorsun. Ya babacığım, sen dün tatilden geldiğimizde Labubu'yu eve almadın ya. Daha sonra kapının önünde oturup ağlamaya başladı. Ben de yani onun ağlamasıyla ve sesleriyle uykumdan uyandım. Sonra onu takip ettim. Gitti üç tane Labubu oyuncağı aldı. Oyuncakları da normal yaratığa çevirdi. Sonra dayanamadılar. Hepsi birlik olup beni de sarı bir Labubu'ya çevirdiler.
İyi de ne yapacağız şimdi? Sen artık bizim gibi değilsin ki. Sen artık bir labubusun.
Bana bak Efekan, doğru labubunun yanına gidiyorsun. Seni eski haline çeviriyor, buraya daha sonra geliyorsun. Seni bu şekilde eve falan almam. Ben o labubuyu da almadım, seni de almam. Belki de senin kılığına girdi, nereden bileceğim?
Ay evet vallahi böyle şeyleri görüyoruz yani televizyonlarda. İnsanlar Deli gibi kılık değiştiriyor. Belki bize zarar verecek. Nereden bilelim? Ya canım ailem, Allah rızası için delirmeyin. Yani Hüsamettin amcam ya da Aref amcam beni bir şekilde eski halime getirir. Yani sokakta insanların yüzüne bakmaya yüzüm kalmadı. Allah için beni kovmayın, evde durayım. Vallahi vallahi lütfen bakın lütfen.
Efekan çok üzgünüm ama seni evde tutamam. Elif sen de bir şey söyle.
Haklısın canım, haklısın. Efekan üzgünüm anneciğim. Eski haline dönmeden sana bu evde bakamayız ki. Sen artık bir labubusun. Yani artık bir yaratıksın.
Ama ben işin sonucunda yine Efekan'ım. Beni kabul edersiniz diye düşünmüştüm. Yanılmışım. Galiba labubular haklıydı. En iyisi onların yanına gitmek olacak. Şu an çünkü bir tek onlar var. Onların haricinde beni sevebilecek, benimle arkadaşlık kurabilecek kimse yok. Ne bir ailem ne de başka biri.
Senin ilacın labubu da babacım. Seni bu hale labubu getirdiyse eski haline de labubu getirecek. Ben onlarla yüz göz olmak istemiyorum. Ulan bir de beni de labubuya dönüştürürler. Dımdızlak ortada kalırız. En iyisi onların yanına git. Eski haline döndürmeleri için onları zorla.
Tamam tamam, ben anlayacağımı anladım. Daha bir şey anlatmaya gerek yok. Hadi bana müsaade, ben gidiyorum. Evet, işte bütün labubular orada. Hemen onların yanına gideyim. Zaten artık hiç kimsem kalmadı. Merhaba beyler, ben geldim. Labubu Efekan olarak artık aranızdayım.
Ne oldu Efekan? Her şey dediğimiz gibi oldu galiba. Ailen seni kabul etmediğine göre buraya geldin.
Evet, evet. Beni labubuya dönüştürerek yani size bağımlı hale getirdiniz. O yüzden de sizden başka hiç kimsem yok şu anda. Ailem de dedi ki git o labubuya söyle seni acilen eski haline çevirsin dedi.
İyi de bizim öyle yeteneklerimiz yok ki. Var mı beyler? Aranızda öyle bir yeteneği olan var mı?
Hayır, hiçbirimizde öyle bir yetenek yok.
O zaman madem ki ben de labubuyum, artık yavaş yavaş şehirdeki herkesi labubuya dönüştüreceğiz. Yani kısacası şunu demem gerekiyor ki ben de labubu olduğuma göre şehirdeki herkes artık labubu olabilir ve bu şehir labubu şehri olacak. Böylelikle şehrin sahibi de biz olacağız. Nasıl fikir ama beyler, kabul eder misiniz? Ben bu şehirdeki herkesi, her şeyi tanıyorum. Her yeri çok iyi biliyorum. O yüzden de labubuların başı da ben olurum. Böylelikle mis gibi olur oğlum, mis gibi. Hepimiz labubu çetesi olarak şehrin lideri oluruz.
Bilemedim ki. Aslında çok mantıklı. Düşünsenize, şehrin böyle bank köşelerinde değil de şöyle en büyük rezidanslarda ve şehir manzaralı evlerde oturduğumuzu düşünün.
Gerçekten aşırı mantıklı bir plan. Vallahi ben uyarım beyler. Yani labubuyuz diye hiç kimse bize iyi davranmıyor. Böylelikle artık herkes bize bağımlı olur.
O zaman işe en kolay evreden başlamamız lazım. Birinci evre, tüm çocukların labubuya dönüşmesi. Şehrin en güçlü adamı, en korkunç adamı Kerem Komiser. Bunu sakın unutmayın. Öncelikle Kerem Komiser'in çocuklarını labubuya dönüştürürsek Kerem Komiser bize asla zarar veremez. Çünkü bilir ki bize bir şey olursa onun çocukları ölene kadar labubu olarak kalacak.
Çok mantıklı. O zaman bir an önce işe koyulmak lazım. Kerem komiserin bütün çocuklarını labubu yapalım. Daha sonrasında ise yavaş yavaş şehirdeki herkesi.
He, bebek polis sen neden hala yatmadın? Ne arıyorsun burada? İğrenç bir kabus gördüm abi. O yüzden de su içmeye kalktım. Sen neden uyandın ki? Ben de takırtı duyunca evde hırsız var sandım. O yüzden uyandım. Ne rüyası gördün oğlum? Ne oluyor lan, iyi misin?
Evet beyler, işte Kerem Komiser'in evi burası. He, evet camdan görüyoruz. Çocuklar da içeride. Hadi saldırın.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Siz de kimsiniz? Evimizde ne işin? Hı, Efekan sen misin?
Evet benim, görmüyor musun? Labubu çetemle birlikte buraya baskına geldik. Şimdi seni de kardeşin bebek polisi de Labubu'ya çevirmeye geldik.
Olamaz abi, bunlar benim rüyamda gördüklerim. Hayır, sadece Efekan'ı yanlış görmüşüm. Olamaz, yapmayın lütfen.
Biz artık çok büyük bir çete olacağız. Böylelikle şehirdeki herkes de labubuya dönüşecek. Önce sizden başlıyoruz. Hazır mısınız?
İmdat, imdat. Baba yardım et, uyuyor musun? Aa, olamaz.
Beyler, Kerem komiser gelmeden şunları dönüştüreceksek dönüştürelim. Hadi başlayın. Ne oluyor lan, bunlar çocukların sesi. Yetiştim çocuklar, bekleyin.
Olamaz, bu Kerem Komiser'in sesi. He, kaçın.
Yetiştim, kaçamazsınız.
Eyvah, şimdi kafana kısıldık işte. İşimiz bitti beyler, son duanızı edin.
Ne oluyor lan burada, ne oluyor? Efekan, sen labubuya mı dönüştün? Olamaz olamaz. Sizin planınız neydi? Çabuk her şeyi bana anlatın.
Yok yok, ne planı Kerem Komiser, yanlış anladın. Biz sadece bebek askerle bebek polisle arkadaşlık yapmaya gelmiştik.
Baba yalan söylüyorlar. Az kalsın yetişmeseydin bebek polisle birlikte beni de lavaboya dönüştüreceklerdi.
Evet babacım, planları abimle beni labubuya dönüştürmekti. Ama büyük planları ise şehirdeki herkesi labubuya dönüştürmekti. Kendi çaplarında labubu çetesi diye bir şey kurmuşlar.
Bak sen, bunlar kesinlikle Efekan'ın başının altından çıkıyor. Labubu bunları yapacak biri değildi. Ulan Efekan, Labubu'ya dönüştün, bunu bile kendine çevirdin öyle mi? Eee ne olacaktı? Şehirdeki herkes Labubu'ya dönüşecekti. Efekan şehrin lideri olacaktı falan falan, değil mi?
Bu Kerem komiser sandığımızdan da tehlikeli biri çıktı. Beyler son duamızı edelim. Galiba bizi öldürecek bu adam.
Hayır, hayır tabii ki de. Sizi asla öldürmeyeceğim. Sizi hapse atacağım. Hapislerde çürüyeceksiniz. Süründüreceğim sizi. Görürsünüz siz. Evet, sonunda ait olduğunuz yerdesiniz. Artık hiçbir güç, hiçbir kuvvet sizi buradan kurtaramaz.
Kerem komiser lütfen yaptık bir hata, affet bizi. Yani bu labubu çetesine uydum. Onlar beni labubuya dönüştürmeseydi bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti.
Ne yani şimdi suçlu biz mi olduk? Tüm bunlar senin planında Efekan, hatırlatırım. Biz özünde iyiyizdir, kimseye zarar vermeyiz.
Neyse, kavga ederek hiçbir yere varamayız. Kerem komiser, biz gerçekten çok pişmanız. Maalesef ki son pişmanlık fayda etmiyor beyler. O yüzden artık hapishanedesiniz ve hiçbir şekilde buradan çıkma şansınız yok. Yani size kamu davası açılmış. Bundan sonra işiniz bitti çocuklar.
Sen hiçbir şey yapamaz mısın Kerem komiser? Şehirde tanımadığın insan, tanımadığın hakim, savcı yok. Yani ayarla bir şeyler. Çıkart bizi buradan. Yalvarırım, yapamayız biz burada.
Daha fazla yalvarmayın, üzgünüm. Hadi bana müsaade beyler. Artık içeride de size mutluluklar. Kavga etmeyin ama ona göre.
Kerem komiser bunları söylüyorsa buradan kurtuluşumuz yok. Beyler son duamızı edelim. Galiba ölene kadar hapishanede kalacağız.
One week later.
Artık yalnızlıktan çok sıkıldım. Bu şehir bana çok sessiz ve uzak geliyor. Evin içinde hiç ses yok. Her yer oda bomboş. Artık nasıl yaşayacağımı bilmiyorum. En iyisi çıkıp biraz arabayla turlamak. Hem ne yapacağımı biraz düşünmem lazım. Kafamı biraz toplamam lazım. Aslı beni hiçbir şekilde affetmiyor. Kendimi nasıl affettirebilirim hiç bilmiyorum. Vallahi çok zor durumdayım. O kadar çok sıkılıyorum ki. Kaç gündür yemek bile yemedim doğru düzgün. Ah ah, kendimi nasıl affettirebilirim? Ailemin şehre tekrar geri dönmesini nasıl sağlayabilirim hiç bilmiyorum. Aslında tekrar gidip konuşmayı denesem belki bu sefer kabul eder ama geçen sefer çok kesin konuştu. Bir daha seni asla görmek istemiyorum dedi. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Kendimi Aslı'ya nasıl affettirebilirim? Ben artık onsuz yaşayamıyorum. Aslında Merve ile konuşursam bu işi düzeltse düzeltse Merve düzeltir. Zaten hapishanede ne istersem yapmak zorunda. En iyisi onunla bunu bir konuşmalıyım. Belki de istediğimi yapıp beni Aslı'yla barıştırırsa onu buradan çıkarmam için de ona bir şans doğar. Evet, aslında çok mantıklı plan kurdum. Şimdi Merve Aslı ile konuştuğunda olayların en başına döndüğümüzde her şeyi Merve bilerek yaptırdığını, aslında benim hiçbir suçum günahımın olmadığını anlatırsa böylelikle Aslı birazcık yumuşayabilir ve ondan sonra beni affeder ve çocukları da alıp şehre geri döner. Ve durum böyle olursa da gerçekten de Aslı ile barışıp eski mutlu hayatıma geri dönebilirim. Hemen Merve'nin yanına çıkıp şansımı denemem lazım.
Merve, Merve uyuyor musun? Seninle acilen büyük bir anlaşma yapmam lazım.
He Kerem, yok yok uyumadım. Demek sonunda pişman oldun ve beni çıkarmak için geri geldin öyle mi?
Ne? Ne pişmanlığı kızım, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Artık bizim aramızda seninle hiçbir şey olamaz, onu unut. Şimdi seninle çok büyük bir anlaşma yapmak için buradayım. Eğer Aslı'nın ve çocukların şehre geri dönmesi için, benim eski mutlu günlerime dönmem için bana yardımcı olursan senin cezanda indirime giderim. Belki de seni buradan tamamen çıkarırım ama bunu yaparsan.
Ne oldu? Aslı Hanım'ın peşinden gittin ama seni affetmedi öyle mi? Ben ölene kadar hapishaneden çıkmamaya razıyım. Seni asla Aslı'yla barıştırmayacağım. Benim umurumda bile değil Kerem. Çünkü biliyorum ki sen de hala beni seviyorsun.
Kızım sen kafayı mı yedin? O yangını yakarken senin beynin de mi yandı? Anlamıyorum ki. Sana diyorum ki eğer Aslı'yla barışmama vesile olursan seni buradan çıkaracağım diyorum. Sen Türkçe anlamıyor musun? Kıt mısın nesin ya?
Hadi yallah o zaman başka kapıya. Böyle bir şeyi beni öldürsen de yapmam Kerem. İstersen bana bin yıl ceza ver. Asla seni Aslı'yla barıştırmak için aracı olmayacağım. Allah Allah, ben burada neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin? Defol git ya, defol git. Bir daha da beni rahatsız etme. Ben hapishanemde mutluyum.
Defol be, sen defol. Kızım sen kafayı yemişsin, beynini yemişsin. Allah Allah, ben burada ne diyorum, bu manyak bana ne diyor ya? Hapisten çıkaracağım diyorum, hala saçma sapan konuşuyor. Her neyse arkadaşlar, şimdi tam da sizin desteğinize ihtiyacım var. Lütfen Aslı'nın beni affetmesini isteyen herkes lütfen arkadaşlar bu videoya bir kere de olsa like atsın. Hadi Aslı'yla eski mutlu günlerime geri dönmem için like'larınıza, desteklerinize ihtiyacım var. Bir de sizce Aslı'ya ne yaparsam beni affeder? Lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bakın çocuklar, hemen şehre geri döndük diye gaza gelmeyin. Yani daha ortada hiçbir şey yok. Babanızla konuşmadık da barışmadık da.
Olsun anne. Sonuçta babamın tekrar geri gelmeyeceğini bilip senin şehre dönmen de büyük bir işaret yani. Biliyoruz ki sen de babamı seviyorsun.
He, çocuklar bakın evde de sakın böyle saçma sapan konuşup beni sinir etmeyin. Tamam, geldiysek de sizin için geldik. Babanızla da konuşacağız. Tekrar başarabilirsek tekrar deneriz yani.
E, tamam anneciğim, neden kızıyorsun ki? Biz de aynı şeyi söyledik zaten. Eğer sen babamı sevmeseydin zaten şehre geri dönmezdin ki. Buraya dönüyor olman demek gerçekten de biraz da olsa babamı seviyorsun demektir yani.
E yani çocuklar, şimdi beni utandırıyorsunuz ama baktığınız zaman sevmesem de geri dönmezdim. <laughs>
Bak günler sonra sen de güldün anne. Bu da çok iyi işaret. Hadi bir an önce eve gidelim. Saat daha çok erken, babam uyanmamıştır. Uyandığı gibi karşısında bizi görünce çok büyük bir sürpriz olacak.
Gerçekten iyi ki şehre geri döndük.
Çocuklar, her ne kadar şehre geri dönmüş olsak da bu yaşadıklarımız hiç kolay değildi. O yüzden benim babanızla ciddi bir konuşma yapmam lazım. O yüzden de eve girdiğimiz gibi siz bir an önce evden geri çıkın. Zaten okuldan da pek geri kalmıştınız. Bir an önce okula gidin. Bebek asker, mutlaka yapacak bir şeyler bulursunuz. Benim babanızla bunları konuşmam lazım oğlum.
Ya anneciğim siz barışın da biz günlerce eve de gelmeyiz. Onu hiç dert etme. Yeter ki barışın. Eski mutlu günlerimize geri dönelim. Tek derdimiz o. Valla sanki bizim diyek okula gitmemiz gerekecek. Leyla ile birlikte okul açıldığından beri hiç okula gidemedik. Derslerden bayağı geri kaldık. Baldi öğretmen umarım bize çok kızmaz ama hadi anne geç kalmayalım, bir an önce gidelim.
Of amma çok uyumuşum ya. Saat öğlen olmuş. Yuh. Yine var ya böyle salak salak rüyalar gördüm. Ne çok terlemişim ya. Hı? Ulan bu valizler de neyin nesi? Dün gece ben odaya girerken bu valizler burada yoktu galiba. Allah Allah, ne oluyor lan, kafayı mı yedim yoksa? Neyse, demek ki ben fark etmedim ya, bir yanlışlık oldu. Allah Allah. Hı? Ulan bu kapı niye açık? Allah'ım ne oluyor? E bu bilgisayar da açık. Ulan ne oluyor, bu eve hırsız falan mı girdi? Ya Rabbim, kafayı yiyeceğim. Bir aşağı inip bakayım da. Ulan Allah Allah, bu kurabiye kokusu. Bu Aslı'nın kurabiyesinin kokusu. Lan ne oluyor, ben rüyada mıyım şu anda? Yoksa şu anda olmasını istediğim şeylerin rüyasını mı görüyorum? Evde de hiç kimse yok ki. Hı, evet, bu kahvaltıyı kim hazırladı? Şuraya bak, çaylar dökülmüş, kurabiye yapılmış, ekmekler kesilmiş, patates kızartılmış. Ee, ulan bunları kim yaptı?
Merhaba, biz geldik.
Hı, Aslı, hoş geldin. Sana sarılabilir miyim?
Tabii ki de sarılabilirsin. Kerem, seni o kadar çok özledik ki dayanamadık ve bugün eve geri döndük. Dün affetmiyorum dedim ya, çok pişman oldum.
İyi ki geldiniz. O kadar özlemişim ki sizi. Anlatamam, şimdi ağlayacağım. Of ya, gerçekten de çok mutluyum şu anda. Eğer bugün gelmemiş olsaydınız ben tekrar gelip af dileyecektim.
Çocuklar da hazır okula gitti. Dışarıda işleri varmış, güçleri varmış. Ben de dedim ki en sevdiğin kurabiyeyi yapayım da baş başa bir kahvaltı yapıp şu son başımıza gelenleri konuşalım.
İyi yapmışsın aşkım. Her detayı konuşalım ve artık eski mutlu ailemize geri dönelim. Hadi gel bir an önce kahvaltıya oturalım. Ben çayları dökeyim. İstediğimiz her şeyi konuşacağız ve aramızı bugün düzelteceğiz.
Evet, yepyeni bir döneme daha hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Bugün birinci haftamızı doldurmak üzereyiz. Ha?
Ulan Leyla, Mecnun, siz bir haftadır neredesiniz keratalar?
Baldi öğretmenim, başımıza gelenlerden haberiniz yok galiba. Biz vallahi bir o şehre gittik, bir bu şehre geri döndük. Annemle birlikte yaşadığımız evde büyük bir yangın çıktı. Allah Allah, sanki siz bu şeyi de yaşamıyor musunuz?
Harbiden Baldi öğretmenim, biz size anlattık ya. O yüzden gelemeyeceklerini düşündüğümüz için size anlatma gereği duyduk yani. Ama geri dönmüşler. Mecnun, Aslı polis de geri döndü mü? Evet, annem de geri döndü. Ve galiba şu anda babamla barışmak üzereler. O yüzden çok mutluyuz.
Evet, gerçekten de bütün hayallerimiz gerçek oldu. O kadar kötü şeyler yaşadık ki Efekan, sana anlatamam kanka. Her neyse, sonuç olarak artık şehre ve okulumuza geri döndük. Hayat kaldığımız yerden en güzel şekilde devam ediyor.
Ha, demek çok mutlusunuz keratalar, öyle mi? O zaman size bugün şöyle en güzelinden bir sözlü yapayım bakalım.
He, daha okullar yeni açıldı be. Dur bir dakika ya, ne sabırsız bir adam bu, kafayı yiyeceğim.
Ee, kaçarınız yok. Mutlu olduğunuz gibi sizi üzecek her şeyi yapabilirim. <laughs>
Neyse ya, bugün bizim keyfimizi kimse kaçıramaz. Akşam ailecek uzun bir zaman sonra ilk defa ailecek güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. İstersen sıfır ver, istersen yüz ver Balde, hiç önemli değil.
Evet canım ailem, bu akşam burada bu güzel ziyafeti çekmeden önce annenize bu güzel masayı hazırladığı için çok teşekkür ederim. Evet, şimdi gelelim asıl konumuza. Biz annenizle düşündük taşındık ve yeniden evlenmeye karar verdik. Artık aramızdaki bütün buzları erittik. Eski mutlu günlerimize geri döndük.
Evet, gerçekten her şeyin büyük bir yanlış anlaşılmayla başladığını birbirimize en güzel şekilde anlattık çocuklar. Artık siz de eski hayatınıza geri dönebileceksiniz bizim sayemizde. Ve şimdi sırada bu güzel yemekleri yemek var.
İşte bu be, işte bu. Sonunda gerçek, güzel, eski hayatımıza geri döndük. Vallahi anne, baba, size o kadar teşekkür ederim ki. Yani bu süreci daha fazla uzatmadığınız için. Yoksa bir o şehirde, bir bu şehirde hayat bizim için de çok zor ilerleyecekti. Ben kardeşlerim için de çok teşekkür ederim. Tamam, artık ayağınız düzeldiğine göre ne yapacağız? Bu mis gibi yemeklerin ziyafetini çekeceğiz. Uy, şuradaki etler o kadar güzel duruyor ki. Soğuk soğuk da karpuz var yanında. Hadi artık kötü günler eskide kaldı. Biz mutlu aile tablomuzu şekillendirmeye devam edelim.
Evet, kötü günler eskide kaldı. Şimdi sırada çok daha iyi günler bizi bekliyor canım ailem. Hadi yemeğe başlayabilirsiniz. Afiyet bal şeker olsun.